Her gün el alışkanlığı yapın, gidene verin, gidene gönderin.
15 Kasım Pazartesi günü döviz ve altın fiyatları ne durumda? Özaltın Sarrafi'nin finans uzmanı Emre Bey CT Haber mikrofonlarına konuştu.
Bu haftayı 599 seviyelerinde kapatmıştık. 600 seviyelerinde açacağını söylemiştik. 599 seviyelerinde açtı altın ama hafta başı olmasından itibaren 588-90'a kadar geriledi. Bu gerilemede hani alım satım fiyatları biraz daha açış meydana geliyor. Şu anda da 600-601 seviyelerine, yine öngördüğümüz seviyelere geldi. Bu hafta 600'ün üzerinde kalacağını düşünüyoruz ama hızlı bir düşüşte bekliyoruz çünkü Perşembe günkü faiz açıklamasından dolayı. Tersi de olabilir. Onu tam kestiremiyoruz tabii biz de. Bu altın şu an bu fiyatlarda. Çeyrek altını da şu an 940'tan alıp 960'tan da bozuyoruz. Normalde 10 liraydı mesafemiz. Şu an 20 lira olmasının sebebi de hızlı bir şekilde yükselip düştüğünden kaynaklanıyor. Bunu da bilgisini verelim. Döviz doları geçen hafta dediğimiz gibi 10'u aşacak demiştik. Şu an 10.000 seviyelerinde. 10.000'den alıyoruz. 10.020'den satıyoruz. 11.470'ten euroyu alıyoruz. 11.472-75 bandlarında satıyoruz. Ama bu da çok değişkenlik gösteriyor. Dolar fiyatı gibi, dolar da aynı altın fiyatı gibi değişkenlik gösteriyor. Şu an içerisinde 10.000 altını görmüyoruz ama yine bunu da Perşembe günkü faiz açıklaması etkili olacağını düşünüyoruz.